Bugün on yedi Eylül. altı yaşındaki Kayseri yoncası tarlamızdayız ve sezonun beşinci biçimini yapıyoruz. Kayseri yoncası İç Anadolu iklimine iyi dayanan bir cinstir. altı yıllık yonca mı olur dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız. Yoncanın ideal ekonomik ömrü beş yıldır. Biz de altıncı yılda durumun ne olduğunu görmek istedik. Gördüğünüz gibi tarla tamamen çiçek açmış ve tohuma kalkmış durumda. Bu durumun iki sebebi var. Birincisi geç biçim yapılması. İkincisi ise bitkinin artık yaşlanmış olması. Yaşlanan bitki artık yaprak yapmayayım, tohum yapayım da neslim devam etsin derdine düşmüş. Ancak hayvancılıkta bize tohum değil, proteini yaprağında olan yonca lazım. Ayrıca diplere bakınca sapların odunlaştığı görülüyor. Kökler yaşlandı. Topraktan eskisi gibi besin çekemiyor. Tarlada köklerin arası açılmış ve seyrekleşmiş. İlk yıllardaki o halı gibi sık görüntü artık yok. Bu nedenlerle altıncı yılda verim kaçınılmaz olarak düşüyor. Bizim tecrübelerimiz de bu tarlayı normalde beşinci yılda bozmak gerektiği yönünde. Neden beş yıl ideal? İki sebebi var. Birincisi ekonomik kayıp. altıncı yılda yaşanan bu verim kaybı doğrudan cebe zarar anlamına geliyor. İkincisi de toprağın sağlığı. Yonca kökleriyle toprağa azot bağlayarak toprağı mübarek pamuk gibi yapıyor. Eğer tarlayı altı yılda değil de beşinci yılda bozarsanız ve arkasına pancar gibi topraktan yüksek oranda mineral çeken bir ürün ekerseniz o toprağın keyfini ve mahsulün verimini görmeniz lazım. Toprak dinlenmiş oluyor ve sanki bedava gübre atmışçasına besinle doluyor. Kısacası beş yıl kuralı hem çiftçinin cebine hem de toprağa kârdır. Biçimde kullandığımız ekipmanlara gelirsek, videomuza geçmeden önce, daha önceki yayınladığımız videolarda olduğu gibi bu videoda da reklam ve işbirliğimiz yoktur. Tamamen kullanıcı deneyimlerimizi aktarıyoruz. Bu sebepten dolayı kanalımıza abone olmanız ve beğenmeniz videolarımızın devamlılığı için çok kıymetli. Şimdi videomuza geçebiliriz. Traktör olarak emektar ama canavar gibi dediğimiz Massey Ferguson iki yüz elli beş Turbo'yu kullanıyoruz. Bu traktör tam bir yakıt cimrisi. Bu tür küçük işlerde kullanmak için ideal. Yıllardır kullandığımız bir makine. Geçmişten bugüne birçok videomuzda görmüşsünüzdür. Ne masraf çıkartır, ne yakıt yakar. Bunun için biz bu traktörden vazgeçemiyoruz. Zaten ülkemizde iki yüz kırklık, yüz otuz beşlik gibi traktörlere göre sayılı miktarda bulunmakta. Bu yüzden de çok kıymetli. Zaten motorları aynı bu saydığım traktörlerle. Ama turbo burada büyük fark koyuyor. Bu traktörle ilgili ileride bir tanıtım videosu çekmek istiyoruz. Cer dişlisi, ara şanzıman, turbo dönemine göre gerçekten çok özellikli bir traktör. Tarım ekipmanına gelecek olursak, arkasında yine uzun yıllardır kullandığımız Sürmak S T yüz doksan tamburlu çayır biçme makinesi var. Makine artık eskidi. Yavaş yavaş parçaları dökülmeye başladı. Zannedersem bunu da yenileme vaktimiz geliyor. Bu ikilinin çalışması gayet uyumlu. Massey Ferguson iki yüz elli beş Turbo bu makineyi yormadan ve bayılmadan çok rahat çeviriyor.
Her tamburda üç bıçak takılı ve bu sertleşmiş yonca saplarını bile affetmiyor. Artık tarlanın sonuna geliyoruz. altıncı yılın bu beşinci biçimi. Yani toplamda biz bu tarlayı otuz kere biçmiş oluyoruz. Mevsim durumlarına göre bizim yörede dört buçuk biçim olur. Yani son biçim diğerlerinin yarısı kadar çıkar. Ama burada yaşlanan tarlayla birlikte verimi iyice düşmüş görüyorsunuz. Bu biçim bizim için ne çıkarsa kârdır dediğimiz bir biçim oldu. Buradan çıkan ürünü balya yapacağız. Sonuçta hayvanı boş bırakmamak lazım. Bu tarlada işimiz bitti sayılır. Kışa girmeden burayı sürüp bozacağız. Seneye Allah izin verirse buraya güzel bir pancar ekeriz. İşte o zaman toprağın farkını, o bedava azotun bereketini hep birlikte görürüz. Videomuzu bitirirken yonca bakımı gerçekten yöreden yöreye, çiftçiden çiftçiye çok değişir. Sizin oralarda bu durum ne? Yoncaları kaç yıl tutuyorsunuz tarlada? beş yıl kuralına katılıyor musunuz? Yorumlara yazın, hep beraber konuşalım. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.